Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yastık Savaşı. Hoş geldiniz.
Bir de vurayım bari.
Vurma. Daha oyuna geçmedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yukarı baktı.
Ee, aa. Ee, arkadaşlar şimdi ee, az bir şimdi Mert'e diyeceğim. Nasıl kuralları unuttum. Doğru az bir yazmaya geçeyim.
Nereye gidiyorsun lan? Aa, ben burada uyuyorum.
Mert sen bir tamam. Ee, arkadaşlar kurallar. Ee, elle vurmak yok. Yok. Ee, bir de elle yok. De, e, elle evet ayakla yok.
Ay, ayağımla.
Şimdi başlayacağız. O kadar kural yok ama neyse.
Oğlum bu senin lan, bu senin.
Mert başla. O benim.
Evet.
Emin misin Mert? O benim değil.
Bu senin.
Gire git, o benim değil.
Bu benim lan.
Bak bana sana. Şimdi vur.
Dur lan başlatıyorum.
Bak.
Bir, iki, üç. Bu ne kadar güzel. Sen bak. Eline vurmak yok da ne? Ha, doğru. Bir de üstüne atlamak yasak.
Aynen. Üstüne ee, neye? Şunu atalım ya, ayağıma takılacak.
Bu altına mı işedin lan?
Ee, <laughs> yok lan.
Islak lan.
Yağmurda Mert, yağmura gitmiştik ya.
O pantolon değişti lan.
Aynen değişti. Neden? Çünkü yağmura yakalandık. Bisiklet. Bisiklet sürerken yağmura yakalanmasaydık iyi.
On yeri, on altına işemiş korkudan.
Ne alaka lan?
<laughs>
Ben hiçbir yerden korkmam. Hadi Mert.
Aha.
Ah. Uf. Uş.
Ay ne oldu lan?
Elime şey geldi. Yaş. <laughs> Öküzler gibi gelme benim yanıma. Adam oldu.
Ya, yastık.
Ee, şimdi başlayalım.
Peki. Gel lan. Ben, ben.